Bravo kedi, bravo bak. Cumartesi pazarını yaptık bak. Esnafı dolaştık. Geldik bak. Bravo kedi bak, kuşlar da bekliyor. Siz de bekliyorsunuz bakın. Sapasağlamız bak. Arsa da alacağız, arsa inşallah. Bravo kediler bak. Bu ay arsa da alacağız bakarsın. Bravo kedi bak. Alışverişi yaptık geldik bak. Pis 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 pis. Heh. Gel bak. Bravo, bu da bu da bak. Ah. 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 Al bravo al ye. Bravo kuşlar, bravo bak. Cumartesi pazarı sonrası bak. Ah. Ah, ah. Alışveriş de yapacağız bak. Orada alışveriş yaptık. Al kedi al. Bravo al ye bak al. Bravo al ye. Bak o. Al ye bak al ye. Al ye. Aa, aa, düşürdü salak habire. Elinden düşürdü. Al ye. Ha, bravo.